Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hatay Antakya'nın aşur yaptık. Görüyorsunuz, soframızı hazırladık.
Tereyağı.
Aşurumuzu yaptık. Üstüne ceviz. Şimdi tereyağı döküyoruz. Salatamız da var arkadaşlar. Ekmek de var.
Sen de konuşmayacaksın.
Mis gibi Hatay Antakya usulü aşurumuz.
Yakışıklımızı da çek, şu yakışıklı.
Soframız çok güzel gözüküyor arkadaşlar.
Manzara da güzel. Yağmurlu Antakya bugün.
Önceki videomda yağmur yağmıyordu arkadaşlar. Şimdi yağmur yağıyor.
Allah nesi buz gibi oldu sen de.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi soğutmadan biz de yemeğimizi yiyelim. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Allah.